Sındırgı'da siyaset ortalığı yangın yerine çevirdi desek abartmış olmayız. AK Parti ilçe başkanı İsmail Uluhan çıktı, dedi ki yiyin beyler yiyin. Sındırgı Belediyesi'nin şirketi Sinjet'i ballı maaş çiftliğine çevirdiniz. Belediye Başkanı Serkan Sak'a yüklendi. Dedi ki sen bu şirketten elli iki bin sekiz yüz otuz yedi lira huzur hakkı alıyorsun. Serkan Sak ne dedi? İftira bu. Bunu ispat edemezsen şerefsizsin. Ama ispat edersen ben de belediye başkanlığından istifa ederim. Aradan günler geçti. Uluhan çıktı. Temmuz iki bin yirmi beş maaş bordrosunu pat diye koydu ortaya. Belgede Serkan Sak'ın ismi var. Rakam da aynen iddia edildiği gibi. elli iki bin sekiz yüz otuz yedi lira altmış sekiz kuruş. Şimdi Sındırgı'da herkesin dilinde aynı soru var. Serkan Sak bu belgenin gerçek olup olmadığı yönünde bir açıklama yapacak mı? Yargıya gidecek mi? Eğer bu belge gerçekse sözünde duracak mı? Yani istifa edecek mi? İşin özü Sındırgı siyaseti en hareketli günlerinden birini yaşıyor.